Sence kim yaptı o zaman? Yani bu kardeşleri kim tuttu?
Nusret. Başka kim olacak baba?
Onlarla sulh yapmadık mı?
Yaptık. Ama dinlememişler demek ki. El altından hallederiz demişler. Bu işi çözmenin tek yolu Necati'yi bulup konuşturmak.
Birileri her şeyi Nusret'e yıkmaya çalışıyor da olabilir.
Evet. Bu ihtimali de göz ardı edemeyiz.
Necmettin'i de öldürmüşler. Hani şu polisler oradayken bizi konteynerlara gönderen adam. Kesin bir şey saklıyordu o da.
Demek ki konuşturmadılar. Ulan bir film dönüyor ama. Hadi hayırlısı bakalım.
O tesbih. Tesbihin sahibi kimse bence o yaptı. Biri bu düşmanlıkları kullanıyor olabilir. Bana sorarsanız Nusret'e çullanmayalım hemen.
Cemil haklı. Az bekleyelim bakalım. Eğer bulabilirsen sen önce şu Necati'yi bul bakalım. Kadir de sana yardım etsin.
Seve seve baba.
Senin için rahat olsun baba. Hain kimse bulacağız. Sen nasıl oldun bu arada? Telaş eden unuttum seni.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Bak bana söz verdin. Ameliyatı da olacaksın, tedavi de olacaksın.
<laughs> Bakarız orasına.
Ya baba sallama beni.
Tamam mı oğlum, tamam. Hadi. Hadi siz işinize gücünüze bakın ya. Hadi oğlum.
Eyvallah.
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 Kardeşim, ucuz varta atlatmışsınız. Allah'tan haber verdim de yetişti Gürdallar.
Aynen. Sağ olasın. Borçlu kaldım sana da.
Nisan iyi mi?
Nereden biliyordun Nisan'ın benimle olduğunu?
Gürdal söyledi. Başka nereden bileceğim?
Hı.
Eyvallah, görüşürüz.
Kadir az baksana. Var mı işin?
Yo, yazıhaneye geçeceğim.
Diyorum ki gidelim bizim Akbin'in orada oturalım.
Hayırdır, bir mevzu mu var?
Yo, laflarız, dertleşiriz. Şu işleri konuşuruz hem.
Ha, eyvallah, olur.
Hadi o zaman.
Adres bu. Burası.
Yanımıza birkaç adam mı alsaydık? İçeride neyle karşılaşacağız bilmiyoruz.
Hayrola profesör, tırsın mı ya sen? İçeriği bana bırak, ben hallederim.
Niyeymiş o?
Niyesi şu. Şimdi sen gireceksin içeri. Gireceksin Ümit Yaşar Oğuzcan'dan, çıkacaksın Ahmet Hamdi Bey'den.
Ahmet Hamdi Bey kim?
Ressam o değil mi?
Osman Hamdi Bey var, ressam. Ahmet Hamdi Tanpınar var, ressam değil, yazar.
Ukalasın ya. Fırsatını buldun ya. Acayip ukalasın.
Niye ya? Düzeltmeyelim mi? Artık sanat galerileri gezen bir insansın sen. Bu arada adamları araştırdım. Dikkatli olalım, mantar gibi çoğalıyorlarmış bir anda.
Ha şey gibi. O bir yaratık vardı, su damlıyor, çoğalıyor.
Hangi yaratık ya?
Ya yaratık işte ya. Ya sen niye böyle şeyleri dert ediyorsun? Azalta azalta bitiririz. Allah'ını seversen profesör. Şuncacık yer ya, görmüyor musun? Yani ne yaşayabiliriz içeride ya? Let's go.
Hayatımda senin kadar boş konuşan birini görmedim.
Aşk olsun ya. Selamun aleyküm, biz geldik.
Aleykümselam. Hoş geldik. Burası köstebek yuvası gibi. Ne yapacağız bakalım, konuş şimdi.
Ne konuş şimdi ya? Benim adım Deli Gürdal. Bizde geri vites yok. Otobüs müyüm amına koyayım ben?
Bu tespihin aynısından istiyorum Fehmi Usta. Çok hoşuma gitti. Nerede bulabilirim?
Özel sipariş bu. Tek numune elindeki. Başka eşi benzeri yok.
Ha. Kim peki sahibi? Kim bunu sattığın özel kişi?
Kim buranın yetkilisi? Alo.
Herkes işine baksın. Cenazemiz var, kapalıyız beyler.
Yetkili sen misin dayı? Biz bu Necati denen bir dallama var, onu arıyoruz. Biliyor musun nerede olduğunu? Dayıcım, bir şey sordum. Seni burada çiğneyip tükürmeyeyim. Biliyor musun? Cevap ver.
Kim soruyor?
Kilimci ile kör kardeşi soruyor.
Sürmene işi. El yapımıdır. Dokunduğu yeri keser.
Gürdal, gidelim sonra daha başka türlü geliriz ha? Hadi.
Kimin adamısınız siz?
Ben kimsenin adamı değilim. Eşref Tek namına buradayım. Tanır mısın Eşref Tek'i?
Duydun mu lan? Eşref Tek dedi.
Tanırım.
Niye gelmişler lan bunlar buraya?
Tanırım. Hem de çok iyi tanırım. Yeğenimi öldürdü benim. Biz de sizi arıyorduk. Yeğenimin dökülen kanı yerine sizin kanınızı dökeceğim.
Bana bakın. Olay çığırından çıkar. O zaman da bıçak mı kaldı amına koyayım? Sakın bir adım daha atmayın. Yoksa sıkarım.
Oho Eşref abi, Kadir abi. Hoş geldiniz abilerim.
Ne haber Hakkı?
İyi vallahi babacığım, sen nasılsın?
İyi iyi çok şükür.
Hoş geldiniz. Eyvallah. Her zamanki masanızı alayım abi.
Apo kolay gelsin.
Sağ ol Eşref abim, hoş geldin.
Oğlum aç işleri. Donat masayı çabuk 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 çabuk. Vay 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 vay.
Özlemişim burayı be.
Vallahi iyi yaptın ha Eşref.
Kara bulutlar var bu sıralar üstünde. Bir kurban kes. Fakire fukaraya dağıt.
Adamız olsun değil mi?
Nereye kadar böyle sürecek bizim hayatımız be Eşref? Ölüm hep yanı başımızda mı olacak?
Bu hayatı biz tercih ettik Kadir.
Ya öyle de insan bir huzur arıyor. Misal bazen çekip gidesi geliyor her şeyi geride bırakıp. Silahı, parayı, makamı yere batsın diyor.
Bazen dünyevi şeylerden vazgeçmek gerekiyor. Ama zor. Bu kadar düşman varken normal bir hayat düşlemek bize gelmez.
Misal senin önüne bir kapı açılsa, aradığın rüyan şu an çıkıp gelse, vazgeçmez misin her şeyden?
Kendimden bile vazgeçerim. Ama bu konuyu böyle ulu orta konuşmak istemem. Aklımdaki de kalbimdeki de bende mühürlü.
Eyvallah. Bu Yakup Baba'nın tesbih işi vardı. Cemil abi bahsini açtı ya. Ben de soruşturdum onu. Bir şey çıkmadı. Var mı sende bir gelişme?
Bakıyor çocuklar.
Eyvallah. Çıkarsa haberimiz olsun. Haini biz de bilelim. Cezasını kesmek bize de düşer.
Eyvallah. Söylerim tabii ki. Şş. Rakı içeriz.
Erken değil mi ya?
Ya bunun erkeni mi olur? İçelim iki duble muhabbet ısınsın.
E hadi söyle içelim.
Apo! Rakı göndersene.
Hemen Eşref abi. Şu kızın adını duyunca bile efkarlanıyorsun değil mi?
Öyle.
Devam edin. Nasıl olsa mermileri bitecek.
Mermileri bitecek mi? Beyler hatırlatırım. Toptan alıyoruz biz mermiyi. on bire sayıyorlar bize. En son hangi şairin şiirini okumuştun sen? Yürü siktir git.
Sen bekle.
Şanslısın profesör. İlk sen gideceksin. Bir konum atarsın artık.
Abilerim, her şey yolunda mı?
Yolunda Hakkı Usta. Her şey süper.
Var mı isteğiniz?
Varsa yürek attır be. Canım çekti.
Hay hay abim. Oğlum oradan yürek at.
Hemen atıyorum.
Hah. Tam lafının üstüne bak, merak ediyordum.
Tesbih ustasını buldum.
Öyle mi? Bir şey çıktı mı peki?
Tesbih sattığı kişileri tanımazmış öyle dedi. Ama yalan söylüyor, kim olduğunu biliyor bence. Ne yapayım? Gireyim mi tekrar içeri? Bu sefer daha ciddi konuşurum onun anlayacağı dilden istersen.
Yok dokunma. Ürkmesin şimdi sahibi. O zaten bize kendi ayağıyla gelecek. Tamam.
Amına kodumun psikopatları. Hasta mısınız amına koyayım? Ne yaptınız lan? Kapıdan girdik bir şey soracağız ya. Psikopat mısınız? Biz nereye gidecek? Niye bu sonuçta karşılaşıyoruz ya? Şu ortamın haline bak. Ah.
Bir sus amına koyma.
Ne diyorduk? Yetkili. Bu Necati denen dallama diyorduk. Senin yeğeninmiş. Nerede o? Nerede?
Hala soru soruyor ya.
Ha? Nerede? Alo. Sana diyorum. Nerede o?
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Yaşına başına bakma lan. Gel. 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 Aa! Ha, ne oldu?
Eyvallah abi. Ne oldu, var mı haber?
Evet. Helal lan. Kadir. Şşş. Su iç su.
Oğlum bir ayran su getirin lan.
Al al al. Vurayım mı lan sırtına? Helal. İyisin değil mi?
Ulan, ulan biber amma acıymış, boğazıma kaçtı.
Lan boğuluyorsun sandım.
Buyurun. Bu buldular dediğin tespihin sahibi kimmiş?
Sahibini değil, yapan ustayı bulmuşlar. Fehmi Usta diye biri.
Fehmi Usta.
Hı. Tanıyor musun sen?
Fehmi Usta iyi bir zanaatkar. Yani tesbih merakı olan herkes tanır.
Hı. Benim pek ilgi alanıma girmediği için bilmiyorum.
Ee ne diyor? Bu herif bir şey söylüyor mu? Anlatıyor mu bari?
Anlatıyor. Ama yalan konuşuyor. Birinden korkuyor belli ki.
Kimden?
İşte onu bulduğumuz zaman haini bulmuş olacağız Kadir.
Şu Necati'yi bulsak asıl. Her şey çözülür.
Benim anlamadığım, Necati'de böyle bir yürek yok. Birisi ona o yüreği yedirmiş. Asıl mesele yüreksiz olanı bulmak.
Ben her zaman yanındayım biliyorsun.
Eyvallah. Eksik olma. Attırayım iki şiş daha.
Ben tamam. Bir kötü oldu midemde. Fazla geldi. Bir lavaboya gideyim ben.
Yürek fazla gelmiştir. Rakıyla içtin ya, mideyi bozar.
Aynen. Doğru diyorsun. Midem bir kötü oldu.
Gel kalkarız.
Daha bir şey bitmedi. Sakin ol oğlum. Sakin, sakin. Sakin.
Alo.
Kenan. Neredeysen ne yapıyorsan bırak işi gücü.
Hayırdır aga, ne oldu?
Eşref. Eşref peşimde, her şeyi öğrenecek lan.
Nasıl?
Lan nasıl mı var işte, uzatma oğlum, bir şeyler yap lan, git git. Fehmi'yi sustur, Necati'yi bul, bir şey yap oğlum.
Fehmi'ye parasını verdik. O susar.
Risk alamayız. Konuşmayacağından emin olmamız lazım.
Aga. Bak çok açık vermeye başladık.
Lan Eşref'i öterlerse ben biterim. Lan şanım şerefim yerle bir olur. Yakup babanın yüzüne bakamam. Kenan kafama sıkarım lan. Anlıyor musun oğlum? Bak kafama sıkarım.
Ha. Sen gemileri yaktım diyorsun yani.
Bu işin dönüşü yok. Dediğimi yap.
Nasıl oldu miden?
Daha iyiyim.
Hı. Her mide kaldırmaz bu kadar şeyi. Bazıları hassas oluyor.
Geçer ya. Biz neleri atlattık. Boş ver. Geçiyorum ben. Dediğim gibi bu işle ilgili bir gelişme olursa haber et bana. Gelirim ben de hemen. Görüşürüz kardeş.
Görüşürüz kardeş. Kadir!
Hayırdır kardeşim? Bir sorun mu var?
Var. Nisan'la buluşmuşsun yine.
Ne oldu ki? Birisi bir şey mi dedi? Nisan mı dedi?
Yok, Nisan bir şey demedi. Orayı ayrıca halledeceğim ben de. Ne bu durum Kadir?
Evet buluştuk ama yanlış anlama.
Yanlış anlayacak bir şey mi var?
Yok tabii. Zaten o beni aradı. Buluşmak istedi. E ben de kıramadım haliyle.
O mu aradı seni? Demek o aradı seni. Ne anlattı?